Bura bak oturdu gidiyor. Ahmet kır lan şu önüne. Oğlum hepimiz aynı yere düşmeyek bari. Oğlum. Ekip ruhu bu işte. Hepsi aynı yere düştü. <laughs> Cani lan bunlar. Köpeğe sıkmışlar. <laughs> Oo, bu virajı var ya yan yan. O nasıl geliş lan? Ahmet o nasıl bir geliş? Manyak uçarak geldi. 100.
95 beygir.
Şuradan şöyle gidelim.
Onu ne biçim yüklediyse arabayı.
Oha oha oha.
V8 takma.
Oha. Oha. Oha tamam mı? Oh bak gele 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 boom. Ekip ruhu. <laughs> Kaliteyiz. Kalite tesadüf değildir ha. Unutmayın. Hoptur. Bir saniye önce gaza bassaydım şu anda ben de o dağdaydım. Ya şoförüz oğlum. İleri görüşlüyüz. <laughs> Bu onur olmamış. Bozulmuş bu. Bozmuşlar bunu.
İleride çevirme var.
Oh!
Bu bilgi nereden geldi sana?
<laughs> Herkese merhaba dostum, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi çok efsane bir mod ile karşınızdayım. Nasıl umarım keyifli her zamanki bin karşına dostlarım. Bizim modları biliyorsunuz ki bu tarz araçları yaptığımız bir harita vardı. Dağ yolları var. Dağ yolunda bugün multiplayer olarak gazlayacağız ama öncelikle ben araçları göstereceğim. Sonra ekip arkadaşlarım gelecek. Ekip arkadaşlarımla beraber dağ yolunda gazlayacağız. Bugün ne yapıyoruz? Ege var elimizde. 2016 kasa, 2024 kasa olmak için iki çeşidi var. İki çeşidin arasında bak bir normal stok var. Polis arabası var. Ondan sonra şurada bir neydi lan bu? Taksimiz var. Taksiden şöyle bir modifiye paket var ve bir sürü konfigürasyon var. Sonra içine geçince göstereceğim. Şurada da Burak kardeşim bana özel yaptığı fake taksi, Fero taksi pardon. <laughs> Fero taksi, Ferhat Aydın skinli var. Çaktırmayın lan. <laughs> Burada da çok efsane bir Dodge, hani şu biliyorsunuz ki Peugeot Dodge logolu yapıda o var. Güzel bir araba. Bugün ne yapacağız? Bugün arabalarla gazlayacağız. Bakalım ne olacak ama öncelikle şöyle araba içini göstereyim size. Dur bakalım şu 2000 kardeş ya sürmüşken şöyle 2024 sıra bugün ya. Şöyle. Bu arada aracın bir sürü motor seçeneği var, ses seçeneği var, yazılım seçeneği var, kara duman seçeneği var, popcorn seçeneği var. Yani Burak ve Ahmet'in ellerine kullanırsak çok güzel bir mod çıkarlar ve birkaç kişi arkadaşımız daha var. Onların da isimleri söyler misin kardeşim? Kimlere emeği geçti söyle hemen, onlara da bir selam söyleyelim.
Ben mi söyleyeyim?
Emir var, Skyline.
Emir, Skyline ellerinize kullanırsak.
Bir de Aki abi yardım etti.
Kim başka?
Aki abi.
Aki abi, Aki abisi.
Bir de Mahir.
Bir de Mayrus.
Marus buradan onların da ellerine kollarına sağlık diyelim. Hızlı bir şekilde videoya dalalım dostlar. Aracımızda özellikle göstermek gerekirse eskiden biz sizin kapıyı böyle açarız değil mi? Direkt oğlum üstümüze kapı kafamıza vurdu. Ama şurada gördüğünüz küçük düğmeye bastığımızda an itibariyle bütün kapılar kilitleniyor. Kilitlendiği için açılmıyor. Aga be bak tık tık sesi duyuyoruz bak. Kitleme sesi geliyor abi. <laughs> Çok güzel ya, güzel bir detay. Bu BeamNG'de tek yani. Bugüne kadar başka var mıydı görmedim açıkçası. Ama benim sürdüğüm modlarda yoktu. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Arka kapılar falan tabii ki açılıyor şöyle. Göstereyim aga hayatta hepsini. Şöyle bagaj magajda of 10 numara. Bagaj öyle bir açıyor ki arka kalkıp gidecek diye düşünüyoruz ama tak sesi geliyor tak tak diye. <laughs> Bu tarafta da kit var mı? Yok tabii ki, o sadece şoför koltuğunu. Hadi bakayım güzel. Şimdi arabanın içine geçelim. İçindeki özellikle göstereyim. Daha sonra multiplayer olarak gazlamaya başlayacağım dostlar. Aracımızın içeride de tabii ki kapısı açılıp kapanıyor. Bunlar basit şeyler artık. Şöyle yaklaşayım. Şuradan dörtlü açma seçeneği var. Bildiğiniz dörtleri açıyor. Bak basıyoruz. Şu an dörtlü çalışıyor mu? Şu araba çalışmıyor çünkü.
Koltuğu açman lazım.
Evet kod bakın şu an tık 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 çalışıyor. <laughs> Güzel, kapat kardeşim. Şurada ESC kapat aç falan var. Yani D konfig şey değiştirme. El falan vites seçeneği falan var bunlar hani konfigürasyonları. Ondan sonra şurada ışıklar mı? Aynen ışıkları yakıp söndürebiliyoruz. Şuradan da motor açıyoruz. Şu anda 1.6 motor. Biraz da haram beygirli bir motor attık yani. Biraz yükledik açıkçası. Daha yanında gazlayacaksak neden olmasın 1.6 multijet. Yanar yanar. Işıkları falan da göstereyim. Kardeş bir dakika sessiz olur musun? Şöyle bir ışıkları yakacağım. Bak görüyorsunuz ışıkları falan da tatlı olmuş. Ellerinize kollarınıza sağlık diyelim. O zaman ekibi davet edeyim. Hızlı bir şekilde daha yolları gazlamaya başlayalım. Hadi bakayım, iyi seyirler. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ahmet var, Onur var ve Burak Köksal kardeşim var. Bakalım ne olacak. Namıder Peynirci ve Gariban Ahmet. Bir de not defteri Onur var. Hadi bakayım. Daha yolunda gazlayacağız. Başımıza neler gelecek bilmiyorum ama biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Yürüyün bakayım. Ahmet gariban paket almış. Taksi çıkması. <laughs> Onur kırmızı şeytan almış.
Ya.
Burak kardeşim de 2014 2016 kasa almış.
Kardeşim.
Hepimiz 2024, Burak 2016. Adam ağzını tadı bile en güzel kasasıydı bence. Hadi bak yapıştırın beyler. Azdan çok, çoktan az gider. Bu dakikadan itibaren yanlamayan bizden değildir.
Başlattın mı lan?
Ha, gazlıyoruz kardeş. <laughs> Bugün biraz daha dıştan sürmeyi gayret göstereceğim. Çünkü aracın gidişi çok tatlı. Ha araçta bir özellik daha var.
Lan şarkı açıyor.
Bir durum bakayım sağda bak şimdi dostlar. Onu göstermeyi unuttum. Bak frene basıyoruz ya. Basıyorum. Belli bir süre sonra tamam mı? Start stop devreye gelmesi lazım. Gir artık. <laughs> Lan girsene. <laughs> Çok sert bastığım için mi?
Bir daha fren yap biraz.
O dörtlüyü yaptı.
Evet.
Acaba ondan mı? <laughs> Sert fren yaptım diye galiba.
Olabilir.
Dur onu göstereyim. Aa bakın start stop var.
Hadi.
Şu anda stop etti. Frenden bıraktım bir araba gidiyor. <laughs> Güzel bir özellik olmuş. Hadi bakayım yapıştırın beyler. Az daha çok, çoktan az gider. Hadi bakayım.
Portal alayım hatta şöyle. Ya arabaya sürekli dip gaz gidersek bir tık sıkıntı yaşatabilir bize. Motor işi yaptı. <laughs> Aga tüpte tüpte. <laughs>
Rampa çıkmıyor.
Rampa çıkıyor oğlum, ben 1.6 aldım. Sen kaç aldın? Yavaş gidin oğlum, Ahmet'i unutmayın.
1.3 aldım.
Ahmet orada 1.3 motorla geliyor.
<chuckles>
<laughs> Ayıp lan. Adam 1.3 motor, bir de Ahmet'in motora bak şimdi, dur gelsin bir. Gel gel Ahmet. Yavaş yavaş gel diyeceğim de zaten yavaş geliyor. <laughs> Bas gaza. <laughs> Taramalı tüfek gibi. <laughs> Yapıştır bırak. Tayfa cinayet. Hadi bakayım. Vay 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 Ahmet kardeşim. Egea'yla da yanılamazsın diyecektim. Anam. Oha Burak. Burak adamın anasını ağlattın Burak.
Hı hı.
Adam oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Sağ sol. Manyak lan bunlar. <laughs> Abi bunlar manyak olmuş ya.
Nasıl <unintelligible>
Adam meyve suyu oldu.
Meyve <laughs> Cani lan bunlar. <laughs> Şöyle geç kardeş şuradan. Yavaş lan Burak, nereye gidiyorsun? <laughs> Adam hızlı gitti. Hızlı koşan bokun hakkı seyrek düşermiş.
Pat diye, pat diye doğru.
Öyle bir şey. Dakika 5.30. Not al Onur. <laughs> Not defteri dedik, boşuna demedik yani ha. Hop. Ufacık dokundum vallahi Ahmet. Şimdi abartıyorsun. Çok ufak dokundum bak.
Abi ne yaptın?
Meyve suyu gibi adam oldum lan. <laughs> 5.50 de not al.
<chuckles>
<laughs> Bugün yine not defteri olacak Onur. Yani standart Onur. Bugün notları ben şuradan bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Burak kardeş. Anladın mı?
Oo yanlarda.
Yanlarız yani, hiç acımayız yani. Bize deriz. Bize deriz de. Çekmedi lan araba. <laughs> 1.6 altı koysak gir.
Çekmez. 1.4'e çekmez.
Astır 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 astır. Beyler. Ormana girdim.
Olur olur normal.
Olur mu?
Tarlaya mı uçtun abi?
Ağaç tarlasına girdim. Tarladan ağaç yapmışlar. <laughs> Kalkıyoruz mu lan Ahmet? Var mısın? Yiyor mu?
Gel kanka gel.
Var mı?
Gel.
Ha? Var mı? Hadi bakayım.
Gel.
Onur 3 2 1'de bizi kaldır.
Var.
<laughs> Herkes anlamaz, çok bir ince bir espri. Burak kaldır bize. 3 2 1'de.
3, 2, 1.
Hadi bakayım. Önümüze çekilin lan. <laughs> Yardır paket. Ha git.
Gel var mı? <unintelligible> Taksi çıkması hemen.
Taksi çıkması arabasıyla karışıyoruz. Kaç yüz bindi o? 500 müydü? <laughs> Oha!
600 bin abi.
Oha! Oha!
Ne oldu ya?
<laughs> Abim arabam vay be. Adam tarla çıkma desteği varmış. <laughs> Çok güzel bir şekilde çıktı tarladan. Lan yardıran paket. Yapıştır.
Bilmem anlatabildim mi bilmiyorum ama. Ne deriz kardeş, ne deriz. Yanlarım güzel arabamış lan. Vallahi elinize sağlık ha. <laughs> Yol güzelmiş. Bak Linea ile kapıştıracağım ben bunu bu videoda. Hani hatırlarsın bir Linea vardı. Çok güzel yol tutuyor diyordum. Mars modu. Onunla bir bunu bir kapıştıracağım.
O video gelir bence.
Ne?
Aynen. Şey videosu var ya, slalom testi falan filan. Yapıyorsun ya.
Ay onda bir yapıştırılır ikisi. Astır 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 astır.
Ben uçtum bir tık ya.
Sen ben
Abi kalk yatağına yat. Bu ne?
Beyler ben bir tarlaya uçtum herhalde ya.
tarla iyisin iyisin.
Ben yaptım.
Ne tarlasıymış, bir de malzeme topla lan bari. Peynir tarlası.
Ağaç tarlası.
<laughs> Peynirler bu saatten sonra tarlada yetişiyor. Ver yana Ahmet, ver yana. Oğlum sen <laughs> zibidi yemesin lan, kendine gel.
Nerede?
Düzgün sürüyorsun. Ha şöyle ya. Ver yana arkadan. Aa, oy! Çok güzel ayarladım lan.
Oo.
<laughs> Ver yana.
Helal olsun.
Dayıcım ya.
Bu eleman ne yapıyor ya?
Eleman dövmek mi Ahmet? İn lan. Şunu bir dövek, ağzını burnuna tükürek. <laughs> Yapıştır Ahmet. Bazı elemanlar kendi meyvesi olmak istiyor galiba.
Zonguldak kömürü gibi tutuyor araba ya.
Ah. <laughs> Lan nasıl geçti oradan sen?
Berat be.
Oğlum.
<laughs>
Vay. Aga.
Biz de boş değiliz. Biraz.
İyisin, iyisin, iyisin. Yapıştır bakayım. Git bakayım ileride ben var mıyım? <laughs> Ne sarıyor bir adam. Ne sardım be.
Sarmaktan gidemiyor ki.
<laughs> Dıştan sürüyorum, çok garibe gitti. Hep içten sürüyordum bu haritayı. İlk defa dıştan sürüyor gibi bir şeyim şu anda ya. Bura bak, oturdu gidiyor. Ahmet kır lan şunu önüne. Oğlum hepimiz aynı yere düşmeyek bari. Oğlum. Ekip ruhu bu işte. Hepsi aynı yere düştü. <laughs> Kalite.
Hak ettirdim abi.
Tarla, tarla çıkma deseydi o.
Onur. 9.30 yaz. <laughs> 9.30.
Ekip komple meyve suyu oldu.
<laughs> Karışık meyve suyu. <laughs> Paramparça olacağız. Yapıştır bırak lan. Yapıştır bırak. Erkek gibi yapıştır lan. Hadi bakayım. Bu dakikadan sonra frene basan bizden değildir. Allah. Ah.
Ne oldu lan?
Lan şu dönsene lan araba, dön lan, dön lan. <laughs> Bak şimdi burada aslında şöyle. Lan <laughs> gitmedi be. Gitseydi önünden girecektim.
Of gelişi kes.
Vay! Koçuma bak sen ya. Ama bırak sen hep düz gidiyorsun ya. LP çekmiyorsun kardeş.
Harbiden.
Yani bu ne ya? Ahmet bu bilmiyor ha. <laughs> Ahmet bu bilmiyor. O aslında lan Onur oradan geçseydin. Onur'a bak bir dakika içinde bana çarptı, Ahmet'e çarptı, gitti Burak'a da çarptı.
Yapamadım ama.
Ulan trafiğe çarpmadı ama. <laughs> Vay arkadaş.
Trafiğe zarar gelmesin.
Trafiğe zarar gelmiş harbiden. Siz yabancı değilsiniz. Of. Araç o kadar güzel yol tutuyor ki LP çekince araba gitmiyor o derece. <laughs> Gücü yetmiyor.
Gücü yetmiyor ki araba.
Harbi gücü yetmiyor. <laughs> Yürü Burak yürü. Burak yürü Burak. Burak. Burak yürü Burak. Burak.
Beni mi bırakır mısın?
<laughs>
Abicim beni mi bırak?
Abicim beni bir bırak. Cani lan bunlar. Köpeğe sıkmışlar. <laughs> Oo, bu virajı var ya yan yan girmeyen. O nasıl geliş lan?
<chuckles>
Ahmet o nasıl bir geliş? Manyak uçarak geldi. Onur.
Burayı çok merak ediyorum.
11.40. 11.40 yıldızlı yaz. 11.40 yıldızlı. <laughs> Oğlum öyle bir giriş mi var lan? Adam uçarak girdi.
Hollywood sahnesini
Bu iki oldu Ahmet, bak geçen gün de hatırlıyor musun? Bir video neydi o? Sen ben Mirza mıydık neydi?
Evet.
Adam yanımdan biz böyle Allah Allah. <laughs> İmkansızı yap de o Ahmet'i izle.
Profesyonel çalışıyor.
Yalnız abi araba gitmiyor ya. <laughs> 99'da kaldı.
Harbi ya.
100.
95 beygir.
Şuradan şöyle gidelim.
Onu ne biçim yüklediyse arabayı.
Oha oha oha.
V8 takma.
Oha. Oha. Oha tamam mı? Oh bak gele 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 boom. Ekip ruhu. <laughs>
<chuckles>
12.35 yaz Onur. <laughs> Bugün bayağı gele edit çıkacak.
Bayağı komik ama.
Vallahi bayağı komik an çıkacak bugün de. <laughs> 12.35 yazdım mı lan? İnşallah yazmışsın. Yazmadıysan döverim seni. <laughs> Düşünsenize Onur'u dövüyorum. Niye? Yazma diye. <laughs> Sadece gözünüzde canlandırın. <laughs> Bizim ekipte her türlü şiddet vardır beyler, haberiniz olsun yani. Bizde böyle. Abim lan ben. <laughs> Şimdi bak Onur'u, şimdi Burak'a döveceğim mesela. İlerideki virajda görürsünüz ne yapacağım. Kaç benden Burak, yedim seni. İstavrit gibi ayıklayacağım seni. Al sana. <laughs> Olmadı. Adama daha çok vurdum.
Yapamadı.
Yapamadım. <laughs> Başaramadım. Vur lan Onur'u. O ne lan? Oğlum. Bak haritanın bir sürü bir bölgesi var. Adam geldi kafama şey yaptı.
Nasıl öyle oldu ya?
Oğlum cani lan bu. <laughs>
Yok yok.
Burada dokundurmuyor antifriz.
Yok. Burada dokundurmam.
Bana dokundurmaya çalıştı da.
Allah sana. Ana satayım. Ana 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 ana.
<chuckles> Kendisi patladı.
Oo
Oğlum yavaş Cani yavaş. Vur Ahmet vur artık. Ahmet düşme dönüşme. Al sana. Ha. O, yavaş sakin sakin. Tamam tamam tamam. Demek ki neymiş?
Ben gidiyorum Allah'a emanet.
Yakında ekipten kaçış gelirmiş. <laughs> Bir ebelemeç gelir ya bu kadro. <laughs> Olur olur yeriz.
Gelir.
O ne lan? Adam adam içine içi dışına çıkmış.
<chuckles> İçi dışı oldu.
<laughs> İç dış. Yavaş oğlum yavaş tamam. Prosunuz anladım da oğlum birbirinizi yiyorsunuz lan. <laughs> Hadi. Daha yolu bitireceğiz oğlum. 20 dakikadan önce yolu bitirmemiz lazım.
Az kaldı az kaldı ya.
Ha, vuramadı. <laughs> Tam dibimden sağa kırdı olmadı.
Olmadı ya.
Olmadı abi. Daha yolda ekipli gazlama anasını satayım.
Kurtardık Onur'a patlatmadı.
Ah şöyle döndüm. Oğlum yol daha çok lan. <laughs> Lan niye yol bitmiyor lan?
Uzun ince bir yoldayız.
Uzun ince bir yoldayız. Vay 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 vay. Aslan anasını satayım.
Evet.
<laughs> Ahmet iyisin ha. Şşş.
İyiyiz iyiyiz.
Hadi bakayım. Aslan kaçar o. Kaçım kaçım. <laughs>
Ne oluyor oğlum? <laughs> Bırak ne yapıyor?
Ne oluyor oğlum? Sen ne milleti vuruyorsun lan? Ha? Allah'ın not defteri. <laughs> Aha dağ kısmına başlıyoruz beyler. Bu dakikadan sonra kimse eyvallahınız olmasın ona göre ha.
Ha, ramp. Şimdi var ya.
Rampa.
Rampadan bizim araba çıkıyor.
Of ne anladık be.
Vallahi herkes orada. Ulan en arkada gitmem lazım benim de. Kim nasıl yanlıyor görmek için. Geçin lan beni. <laughs> Geçin beni de göreyim.
Motor patladı.
Motorum patladı.
Motor yedi araba.
Lan bir şey olmaz. Yedek motor var arkada. Tak onu. <laughs> Bu nasıl bir anlamaydı oğlum? <laughs> Durduk lan. <laughs> Böyle bir şey değil bu. Ha yan durduk. Anladım. <laughs> Yanlamanın yeni boyutu. Bunu... Oğlum yavaş gidin lan. Gariban Ahmet'i unutmayın lan arkada. Adam 1.3 motorla 600 bin kilometredeki arabayla geliyor.
Araba gitmiyor.
Geç lan Ahmet. Ha.
Taksi çıkmasının da taksi.
Taksi çıkmasın oğlum, adam ne yapsın?
Yani taksiden çıkmış bir daha taksi yapmış.
Buradan sanayiye gideceğiz zaten. <laughs> Yani.
Bak sanayiye gidiyor.
<laughs>
Sanayiden çıkabilirse şüphe de.
Sanayiden çıktığı zamanlar sanayidekiler daha az. <laughs> Hapşırmam lazım, hapşıramadım bir türlü. Sabahtan beri. Yeniyor. <laughs>
Çok yaşa.
Eyvallah. <laughs> Ya abi el freni çok güzel oğlum. Araba el freni normal frenden daha iyi tutuyor anasını satayım. Şaka gibi. <laughs>
Direkt kilitliyor freni.
Vallahi ya 10 numara. Keşke el freni taksaydım lan yan tarafa kolu. Pişman oldum. Ben BK ile drift kazaları yaparım chat bununla, böyle bir karlı bir haritada ya da toprak haritada akar be. Güzel olur. Ne zamandır yapmıyorum.
Ne oldu? Aktar bence.
Yenir.
Bence aynen.
Önden çeker arkadan iter diye mantık vardır, bildin mi? Ahmet bas lan. Bas lan. Cani lan bunlar, bas lan bas.
Ne koyayım?
Bas lan bas. Allah'ını sat. Anam ana. Oğlum yavaş yavaş. Oğlum. Ne yapıyorsun da?
Kaçta geliyorum ben?
<laughs> Gacınan geliyorum lan, vicdansız gacınan. <laughs> Oğlum benim arabam hala sağlam ha. Kaliteyiz. Kalite tesadüf değildir ha. Unutmayın. Hoplu! Bir saniye önce gaza bassaydım şu anda ben de o dağdaydım. Ya şoförüz oğlum. İleri görüşlüyüz. <laughs> Onur 10, 18 20 not al.
Zafer
<laughs>
Ne beklenir?
Ne beklenir? <laughs>
Olur yapma oğlum.
Anam anam ya oğlum, beni buraya nasıl attınız? Allah aşkına vicdana tükürdüm.
Ahmet.
Adam beni aşağı attı lan.
Ahmet üstüme bindi.
Ahmet üstüne bindi. Ahmet in lan adam üstünde. <laughs>
Ahmet tepeye çıktı abi.
Tepe Ahmet'e çıktı. Düşünsene tepenin Ahmet'e çıktığını.
Ahmet Ahmet keçi oldu Ahmet.
<laughs> O adam dağdan adam düştü. <laughs> Allah harbiden 10 numara arabamış beyler. Elinize koluna sağlık. Emeği geçen herkese buradan teşekkür ederim.
Eyvallah.
10 numara, 10 numara.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Eğlenceli. Güzel gidiyor yani. Ya adam çok güzel yol tutuyor ya da araba hızlı gitmediği için yolu iyi tutuyor. <laughs> Bir de bunu ben otobanda şey yapmam lazım.
İkisi de var, ikisi de.
Denemem lazım. Bir otobanda gazlama yaparım ben bunu yakında dostlar. Bununla bayağı bu video gelir ya bu aralar. Güzel arabaymış çünkü. Hoşuma gitti. Anam adamlar aşağı düştü. Yavaş lan yavaş. Görmüyor musun adam aşağı düştü. Oğlum Ahmet o nasıl bir vuruş lan?
Görmedim.
Oğlum ne yaptınız bu arabaya? Gittiniz plastikten tenekeden mi yaptınız lan? Nasıl yapıldı o kadar? <laughs>
Oyun hamurundan yaptım.
Oyuna vur. <laughs> Slime. <laughs> Güzel lafmış lan. Aferin, sevdim ben bunu. Oyuna bunu. O nasıl ya? Sen nasıl gelebilir oğlum bir insan?
Abi sen
Tersten nasıl gelebilir? Sen oraya nereye gittin ya?
daha oraya yanlışlıkla gittim.
Allah Allah. <laughs> Hadi beyler 20 dakika olmadan çıkarız diyecektim. 20 dakika oldu. 25 dakika olmadan bu yolu bitirirsek ona Steam'den beleş oyun hediye edeceğim.
Evet. Çekil lan, çekil lan, çekil lan, çekil.
Beleş olanlardan ama yanlış anlaşılmasın.
O laf şeyine geldik lan burada.
Ne sandın oğlum? <laughs> En beleş hangisi onu? <laughs>
Aynen aynen.
Aa, korktun mu?
Aynen.
Aynen. Biz kötüyüz. Aynen. Biz kötüyüz.
Hani gelem.
Aynen. Oh. <laughs> Bak sadece sesini duydum. Ama Ahmet öyle bir uçtu ki.
<chuckles>
<laughs> Hissettim. Dostlar ona en başta söylemeyi unuttum. Modu da yorumlar kısmına sabitledim. İndirmek isteyen indirse orada. Yorumları en başta sabitle şu anda. İnşallah. Eğer şimdi unuttuysam hemen videonun ilk dakikası bir saat içinde falan sabitlerim.
Eyvallah eyvallah.
Unutabiliyorum çünkü bazen. <laughs> Yorumlarda sabit. Açıklamada değil dostlar, bakın yorumlar.
Araba kara dumandan beyaz dumana döndü.
Ananın avradın anası. Oğlum. Ben kısa yol kullanıyorum artık beyler. <laughs>
Kısa yol daha.
Dağ yollarından gidiyorum. Ben hemen yenileyip onu satayım. Oğlum. Manyak mısın sen ya? Koca yolda geldi bana vurdu ya. Hadi ben köşeden gidiyorum zorunlu olarak toprakta gidiyorum. Sen niye toprakta gidiyorsun? Düz yol ak git ya. Bu onur olmamış. Bozulmuş bu. Bozmuşlar bunu.
İleride çevirme var. Evet.
Oh!
Bu bilgi nereden geldi sana?
<laughs>
Ne haber lan?
Oğlum. Dakika 22 not al. Kim geldi lan? <laughs> Bir dakika.
Ben.
Tamam ki. Aki geldi dostlar şeye, PS'ye. Öyle bir sesle geldi. Oğlum dur videodayım lan. Antifriz savaşıyor zaten burada. Büyük kapışma var. Herkes geçtim şimdi. Kanka astroloji be. Anasını satayım. Ana anası ana ana ana.
He?
<laughs> Ahmet uça uça geliyor.
<laughs> Oğlum sardı lan bu.
Berat abi hoş
Kanka arabayla bu dağ yolu var ya. Oraya son sürat yarışarak çıkıyoruz. Ama hani fazla mesafe açmıyoruz.
Ee,
Çok iyi gidiyor şu anda. <laughs> Beklesene oğlum arkadaşlarım da. <laughs> Oğlum yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş hayvan yavaş. <laughs> Sözden de anlamıyor. <laughs> Oğlum dakika 23 not al. <laughs>
Araba süspansiyon efsane değil mi? Çok sekli.
Neyi? Araba çok hoşuma gitti ya benim.
Süspansiyon efsane. Aynen.
Allah araba çok hoşuma gitti benim.
Hmm.
Elinize sağlık. Yol tuşları çok iyiymiş.
Bu araba fiziği güzel yani.
Bunu şuradan şöyle bir anasını satayım. Toprağa girdim. Çık lan topraktan. Çıksana lan. Yapıştır Ahmet, yapıştır. Oğlum cani lan bunlar.
Onur'un aynayı aldım.
Oğlum bu ne lan? Burada parça bırakarak gitmişler. Ah. <laughs>
Araba çıkmıyor.
Oo Burak, her viraja yanlayarak gireceğiz dedik. Dümdüz şoför çıktın. Hopsa şöyle Onur'u pazara gönderelim. Vurma oğlum, vurma oğlum. Vurma lan. <laughs> Tekerine tüküreyim Onur. Tamam mı? Başka hiçbir şey değil. <laughs> Allah sana. <laughs>
Arkadan bırak darlıyor.
Anan anan. Meyve suyu Burak'a şöyle korna çalarak geçeyim. <laughs> Kaza yaptılar. Acemiler.
Ahmet'i aşağı atmaya çalıştım da olmadı.
Ahmet de seni aşağı atsın inşallah. <laughs> Merak etme, ben öndekini oyalıyorum.
<laughs> Kolay bir çocuk ya.
Oğlum adama bir koydum, adam benden daha hızlı gitmeye başladı. O ne lan? Ne yapıyorsun oğlum? Al sana. Al sana. <laughs> Oha Burak. Burak gitme. <laughs> Oğlum şeftaliye döndüm lan. <laughs>
Karışık meyve suyu.
Vallahi karışık meyve suyu. <laughs> Anam. Oğlum araba ne hale geldi lan? Bokuk oldu araba. <laughs> İçi dışına çıktı. Ananı satayım senin. Çıkar Ferro. Yapay zekaya tükürdüm.
Beyler ben kaza yaptım ya. <laughs> Çok kötü kaza yaptım.
Frenler de mükemmel.
Adam ağzıma tükürdü adam. Ağzıma tükürdü adam, ağzıma ağzıma. <laughs>
Nereden gidiyorsun dayı oğlu?
Allah bilmiyorum ki. Ben de kayboldum.
Ne yapar ya? Ne yapar ya?
Aha.
Bu ne yapar ya?
Ben normal fren kullanmıyorum oğlum. El fren kullanıyorum, daha iyi tutuluyor. Lan dayı bıraksana beni. Ben yapay zekalı mevzu çıktı. Bırakmıyor. Oğlum bırakmıyor beni ya. Ahmet vur onu onu. <laughs> Tamam eyvallah Ahmet. Oğlum bana değil lan, yapay zekaya lan. <laughs> Meyve suyu bırak. Ay. <laughs> Peynir bıraktan meyve suya döndü. <laughs> Peynirli meyve suyu. <laughs> Anan anan hop bitti. Yavaş yavaş oğlum, yavaş lan, yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Oh. Yorulduk ya. <laughs> Ama sardı. Evet dostlar, modumuz güzel bir mod. Gerçekten kaliteli bir mod. Güzel oldu. Ellerine koluna sağlık. Emeği geçen herkese buradan selam olsun. Ahmet ve Burak da ayrıca çok sağ olsunlar. Güzel bir mod yaptılar. Ve emeği geçen bir sürü kişi var. Neyse. Güzeldi.
Ya.
Görüşürüz. Bugün bu kadardı. Umarım beğenirsiniz videoyu. Like atıp yorum yapın. Abone olmadıysanız abone de olun. Eğlenceliydi. Güzeldi. Bu kadroyla bir ebelemeç güzel gider diye düşünüyorum. Birkaç gün içinde gelir büyük ihtimal. Bugünlük bu kadar da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakayım. Hadi bak. Hadi bakayım. Hadi bakayım lan. <laughs> Hadi bakayım, görüşürüz. <laughs> Ama orada da şeyden, yorum kısmından ulaşırsınız. Ücretsiz mod, haberiniz olsun. Bay bay.